Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte puf puf kabaran çok güzel açmalar hazırlayacağız. Bu şekilde çok güzel kabardı ve tel tel ayrılan açmalarımız oldu. Yapımı da o kadar pratik ki mutlaka denemelisiniz sizler de. Hemen yapım aşamasına geçelim. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki paket maya, iki yemek kaşığı toz şeker. Karıştırma kabına alalım ve güzelce maya tamamen eriyene kadar bir karıştıralım. Maya eridikten sonra bu şekilde iki dakika kadar dinlendirelim. iki dakika dinlendikten sonra iki adet yumurtanın akını içerisine koyalım. dört su bardağı da un koyalım. Yumurtanın sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Toplamda altı su bardağı un kullanacağız. Öncelikle dört bardağını koydum ve güzelce bir yoğuruyorum şimdi. dört bardak un iyice karıştıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı un daha koyuyorum. Onu da güzelce bir karıştıracağım. Sonrasında son olarak bir su bardağı daha un koyup bir kez Toplamda altı su bardağı un kullandım. Hamurumuz hala bu şekilde hafif ele yapışan bir hamur ama daha fazla un eklemiyorum yumuşacık olması için. Şimdi üzerini streç filmle sarıyorum. Havlularla da örtüyorum ve bir bir buçuk saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bir saatin sonunda hamurum bu şekilde kabarmış oldu. Tezgaha birazcık sıvı yağ döktüm ve hamuru tezgaha aldım. Elimle maya kokusu çıkana kadar güzelce bir bir iki dakika yoğuruyorum şimdi tekrardan.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir emoji dahi bıraksanız daha fazla kişiye ulaşacağı için bu beni çok mutlu edecektir. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra elimle açabildiğim kadar tezgahın üzerinde açıyorum. Bu şekilde hamur yırtılana kadar güzelce açabilirsiniz. Tamamen açtıktan sonra içerisine tereyağı sürelim. elli gram kadar tereyağı kullanacağım açmamızda. Her yerine gelecek şekilde güzelce yağlayalım. Şimdi iki ucunu ortada birleştiriyorum. Tekrardan tereyağı süreceğim. Yine her yerine gelecek şekilde sürüyorum tereyağı. Diğer iki ucunu da yine ortada birleştiriyorum. Hamurumuzu son kez elimizle elli santim çapında olacak gibi açalım. Şeritler halinde kesiyorum şimdi. Bir buçuk parmak kalınlığında kesebilirsiniz. Şeritler halinde kestiğimiz hamurumuzu iki ucundan tutalım ve ortaya doğru vuralım. Sonrasında iki ucunu birleştirelim ve yuvarlak açmalar elde edelim. Bu şekilde yağlı kağıt serili tepsiye diziyorum. Dediğim gibi iki ucunu vuralım. Sonrasında iki ucunu birleştirip yağlı kağıt serili tepsiye dizelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Hepsini tepsiye dizdikten sonra on beş dakika kadar da tepsi mayası yaptım. on beş dakikanın sonunda ayırdığım yumurta sarılarını üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını da yine her yerine gelecek şekilde sürün ki güzelce kızarsın.
Açmalarımızın üzerine çöreotu ve susam serpebiliriz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika alt üst kızarana kadar pişirdim. Pişmiş halleri de bu şekilde oldu. Yapımı gerçekten çok pratik. Siz de açma seviyorsanız eğer mutlaka bu tarifi de denemelisiniz. Tel tel ayrılan yumuşacık puf puf kabaran açmalarımız olmuş oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.